Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyorum. Yeni girdim. Şu anda e, şunları indirdim. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Rastgele dalıyorum konuşurken.
Tasma çıkarın artık.
Ben konuşurken
Hepiniz tasma çıkarın teker teker ya. Hayatı ha durursunuz be kardeş burada ya. Lütfen yapmayınız efendim. Taksi değil, timsah değil.
o benim. Allah.
Kışta aşağıda.
Tamam öldüm.
Adam kaçmasın diye. Üç tane beyaz yakalıyla.
Al kanka.
Teyzeyle dövüştüm.
Selamun aleyküm. Tamam ben şunu atlar. Atladım mı gider ki bu. Selamun aleyküm. Kolay oldu. Aa bitmemiş. Bu adam güzel. İyi oynuyor. beş maç kazanmam gerekiyor. Burada mısın ha? Burada değil. Nerede lan bu? Burada mı? Burada da değil. Alo. Neredesin ha? Aha orada. Gördüm. Gözüktün. Kardeşim artık gözüktün. Merhaba. Kazandık. Kolaydı. Çok da oyna değilim ha. En çok hasar veren de ben olmuşum. Hadi lütfen. Hadi. Ya kabul etmedi. Neyse. Bir yandan da güldür güldür açık. Yeni güncelleme gelmiş. Efe söyledi bana saatimden. İnşallah iyi olur. Oynuyordur. Hadi. Hadi Surge ya. Ben ortaya dalıyorum. İnşallah ölmeyeceğim. Aha. Selamun aleyküm. Bir de başka yere atıyor. Ben korktum ha. Şunu alıp kaçıyorum. Aa! İyi ki bir kaçıyorum dedim ya.
Vallahi de billahi de hepinize yazık ha.
Bu ne? Ama ben yeni güncellemeyle hiçbir şey bilmiyorum ya.
Durdurayım kaçacağım diye. Kaçardın kaçamazdın. Kaçardın kaçamazdın.
Ya senin yükün var abi. Gel lan buraya. Ya da ben dalmayacağım ya. Dalmayacağım aga. Çok sıkıntılı. Kanka sen ona saldırmayı bırak da. Abi. Yedi yüklü Shelly var. Yedi yüklü olmaz sıkıntı. Öldüm. Ha, tamam. Aa! Ölüyordum lan. Ha! Brawl Stars niye bu kadar korkutucu oldu ya?
Tatile. Aileyle tatile yapmaktan daha kıymetli.
Ha, evet ben o Dynamite'i indirmiştim. Search bence girme ya. Abi inşallah ölmeyeceğim. Dal kanka. Ben de şuna bir atlayayım. Abi tamam aldık ya. Da ben burada kaldım. Kanka ölüyorum. Bu niye, bu ne ara bin yedi yüz seksen oldu? Ee. Ah! Brawl Stars niye bu kadar korkunç? Neyse en azından iki en azından, en azından ikinci olduk.
Ne oldu kanka?
Konuşamadım.
Şimdi efendim değişik bir aileye konuk olacağız. Gerçekten değişik. E, o ailede bir e, bugün bir tanrı misafirleri var. Çok önemli bir mesaj vermeye geliyorlar. Ama nasıl bir aileye geliyorlar izleyip görelim efendim. Buyurun.
Alır mıyız? Alamayız. Herkes bu haritada baz giriyor. Ben de baz gireceğim ama görevim var. Sırf görevim var diye El Primo giriyorum. Beni alamazsınız.
Sakın yerlere basmayın, gebertirim bak.
Ee, nereye koyacağız?
Gebertirim. Anam ben geberdim. Ben geber. Öldürürüm dedim, geberdim ya. İndiremedim ya, hadi. Beşinci olduk ya <laughs> alt tarafı. Kötü bir şey ya.
Gelişmiyorsun lan. Şu an gelişmiyorsun, zorlama artık.
Alt tarafı beşinci olduk ya.
Kendine. Yeme lan. Yeme oğlum. Bundan sonra senin de vermen gereken tek şey geliştirdim. Yeme lan. Yeme lan. Şu an ye bak. Sana lan. Domuz gibi olmuşsun. Doy oğlum.
Birazcık ses açalım. Hadi şöyle. Al sen onu. Ee, buna dalmasam mı? Gel lan hadi yiyorsa yiyorsa gel. Lan orada la Poco arkadaşı alıyor ya. Gel lan yiyorsa. Anam vuruyordu. Merhaba, indirdin onu. Burada bir tane var, yok. Ya bütün ya. Lan. Poco. Lan.
Burada bir şey var mı?
Po.
Lan, lan bu mu kaldı lan bana? Niye?
Aa! Ya anne dikkatimi dağıttın. Ya dikkatimi dağıldı. Dikkatimi dağıldı, evet çok mantıklı bir cümle.
Ne destek veriyorsun, ne iş veriyorsun, ne para veriyorsun, hiçbir şey.
Alo. Alo. La. Aa, duvarları yumruklar. Gel lan buraya. İyi ya. Biz altı yük olduk bile. <laughs> Ortaya girmeden altı yük. Altı yükle gireceğiz. Yok, beş yükle. Beş yükle gireceğiz ortaya. İnşallah ölmeyeceğiz. Ya buralar çok sıkıntılı yerler. Burada sekiz bit gördüm ben. Ama oraya... Aha, birinin sesi. Kır kanka. Kanka diyorum da tanımıyor. Gel lan yiyorsa. Yiyorsa gel. Ben ona dalsam alırdım da. Kanka niye çıktın? Alamazsın. Alamazsın işte. Gel lan. Yiyorsa gel. Abi bu gelmesin. Bu sekiz yüklü. Ha. Lan ne oluyor ya? Herkes birbirine Allah ne verdiyse herhalde. İndirdi. Merhaba. <laughs> Beleş. Beleşe birinci oldum. Beleşe birinci oldum be.
Merhaba kızım.
Beleşe bir beleşçilik yaptım arkadaşlar. O onu öldürdü, ben de onu öldürdüm. Zincirleme etki işte. Videodayım baba. Yürü. Yürü. Hadi ya, güzel yük toplayalım da.
Böyle.
Güzel bir yük toplayalım. İki yüklüyüz ya. İki yükle biz ne yapabiliriz? İnşallah hala almamışlardır.
Hatta rahatlatıyorum.
Alo. Abi almışlar ya, toplamışlar. Oo bel. Ama yükünü göremedim. O sıkıntılı işte. Bel burada mısın? Bel. Hah, çıktı. İki yüklüymüş. Ama beli alırım aslında. Beli alayım derken kendim ölmeyeyim de. Kaç yüklü o? El Primo var ya. Merhaba. Aa, indirdim, indirdim. Aa, ölüyordum ya. Baz. Ben onu mister P sandım. Abi sekiz yüklü.
Telefonum nerede?
Bana bir saldırmayın.
Geldim. Selamun aleyküm. Hadi aldım ben. E, dört, ha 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 ha. Gidiyordum. Lütfen buraya gelmeyin. Lütfen. Lütfen dedik. Kaç kaç kaç. Aha. Merhaba. Abi. Abi. Ya bunda da var. Abi o on iki yüklü. Canım da olursa alabilirim onu. Hmm. Atla bana.
Babama dedim ki baba dedim. Ben ben dedim.
Ya onun ultisi doluyor. Onun ultisini kullanması lazım.
Öyle.
Merhaba. Merhaba anam. La sanki ultim yok ya. Anam. Hayır ya. Neyse hala görevimi tamamlayamadım. Neyse.
Çekirdeğimiz de şey altı bakıyormuş.
Bayram namazı kaçta ki?
Sonra git ben şunu alıyorum. Sonra da onu alırım.
O sabah
Ya orası doluymuş. Neyse ben şunu alayım. Kaçayım.
bayram namazı altıda falan.
Sal beni.
Sabah namazının peşine mi?
Ortayı toplamışlar. Aa, kaç yüklü? Dört. Alamam.
Nereye olsa daha iyi değil mi?
Alamam.
Altıda falan.
Alamam. Abi niye bu kadar çok kişi var?
Şimdi söylüyor
İyi beleş yük.
Çok güzel.
Aa!
Benimki gözükmüyor ki anne.
Niye? Dedi ki aşuremizi çekiyoruz rahat güzel.
Abi. Aa! Neyse arkadaşlar video buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben çalışmaya karar verdim.
Ha yok ya ben çalışacağım.
Benim hoşuma karar verdim.
İki tane de oldu. Aha yirmi tane. Aha.
Neydi?
kırk iki tane var. Dükkandan bir şey alabiliyor muyum? kırk zaten hiçbir şey yoktur da. Alıyorum o zaman ben Stu'yu. Bayağıdır girmediğim için. Geldi. Gel. Gel babana.
Neydi?
Let's do.
Nerede?
O hangisi?
Yüksek Çin'i sağlık teyze.
Tabii ki de Leon. Hepsi üç bin sekiz.
Hocam sen ne yapıyorsun? Hocam Bey. Yanına saat saat şey vermedi tabii.
Leon.
Şimdi
üç bin sekiz yüz. Bu bayağı zor olacak. altı bin beş yüz var. İyi ya, beş yüz kupa daha kasarsam. Neyse arkadaşlar, video buraya. Hadi lan Stu'yla bir el atacağım.
Çocuklarımı saklayacağım.
Tamam, beş seviye yaptık. altı seviye yaptık. Aksesuar alabilseydim alır. Alabil alabilirim ama yedi seviye yaptım.
Kahramanım.
Evet. Baş, hadi bakalım bir el at.
Aile yeni mi geldin?
Abi bu harita olmasaydı.
Eskiden mi?
Bu harita, bu harita çok sıkıntılı bir harita. Anam bir şey bilmiyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şarjdan çıkardım, bir şey düştü.
Neyi devirdin?
Abi. Ha, onu alırım ha.
Oğlum sen ne onu devirdin ya?
Oğlum musun?
Yok. Devirdin.
Oğlum artık bıraksana bunu verme bile.
Anne videodayım ya.
E oğlum.
Bir videomu da mahvetmeyin ya. Kal, ben de görmedim değil mi? Evet, ben de görmedim. Oradaymış. Selam ben de. Şu bayağı iyi karakter ya. Tamam. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.